Yağmur bu arada başladı bence çıkar.
Yok bence yağacak gibi durmuyor şu an.
Issız bir cuma gecesinin ardından gelen ilk yağmurlu sabahtan sizlere merhaba, selam olsun.
Yok bana da.
Kanka yağmur yağıyor mu şu an?
Bu da mı ağaçtan?
Bu ağaçtan değil de bu gelecek gibi, evet. Hızlıca bir aşağı çekip gelemez miyiz?
Çekeriz. Belki. Sen biliyorsun.
Bence çekek.
Gözleri yapay karardı bu.
Ama acele edelim, yağmur yağmasın. Nasıl fikir?
Tamam. Kapıyı kapatalım kanki. Ver bana kamerayı.
Boğazım yanıyor diyordum ya, o boğazımın yanıklığı da geçti. Lan Batu var ne kadar rahat iniyor ya.
Evet.
Bir de sana bak.
Ben çok zorlanıyorum şu an.
Ölme. Dikkatli ol. Ben önünden gideyim moruk. Sen düşersen bana tutun. Oğlum Yüco.
Heh.
Şurada ne balık? Balık vardır değil mi?
Bence vardır.
Net vardır ya. Şuradaki evi gördün mü?
Evet.
Ona bir zoom yapsana.
Alamadım da yukarıda artık.
Zengin olacağım var ya. Şu şekilde bir daha evin olacak ya. Burada dikkatli ol.
Çok güzel yer ya.
Burayı bize tanıtmak... Aha, aha. Lan yok, yaprakmış ya. Burayı bize tanıtmak ister misin?
Benim de hiçbir bilgim yok ki.
Ne çayıydı? Menderes çayı mıydı burası? Menderes çayı. Bu su içilir mi?
İçilir.
Bence de içilir.
Bence içilmez de bir elini yüzünü yıkarsın.
Ben bizim köydeki çaydan su içiyordum.
Ama bu su kirlenmez ki kanka.
Bak.
Tek tip oğlum. Bu bir de akan su ya.
İç içmiş.
Dene aga.
Yo, tertemizdir bu ya.
Ama buz gibi.
Nasıl?
Oğlum harbi çok güzel lan.
Evet. Direkt doğal kaynak suyu. Burayı tanıtacak mısın peki Sezer?
Moruk tanıtayım. Kızıl Elma mıydı köy adı?
Evet.
Kızıl Elma köyünden yaklaşık Kaz Dağları'na giden yoldan 20 kilometre civarı kadar uzakta bir konumdayız. Ve Menderes Çayı olarak geçiyor. Öyle yani, baktık yağmur durdu. Dedik bir hava alalım, sigara içelim. Denk geldik, çok güzel, beğendik. Bu arada hani geldiğim, gezip gördüğüm en güzel yerlerde ilk üçe net %100 koyarım. Mükemmel bir yer. Öyle böyle.
Tamam. Anladım.
Güzel bir yer.
Oo Müco, şuraya bir karpuz atacaksın var ya. Ay.
Oy.
Zaten.
Yemişim Akhisar'ına, Akhisar diyorum, Akhisar'ına o saatten sonra.
Atikhisar'la zaten iyi bir anınız yok ki yani kıyaslanacak bir yer değil.
Çok güzeldi kanka ya. Müco köy güzel yerdi değil mi? Akhisar.
Güzeldi güzeldi.
Güzeldi, sadece yangın çıktı yani. Ormanlar falan yanmış ama barajı falan mükemmeldi. O bizim karpuz yediğimiz bir şey vardı. Ne derler oraya? Bölge vardı da. Baraj ayağımızın altındaydı. Karpuzu koyduk barajın içine.
Aha.
Ayaklarımızı falan soktuk böyle. O kadar güzeldi ki o an. Evet bro.
Havası çok temiz, suyu çok temiz. Daha ne olsun.
Şimdi gidiyoruz Kaz Dağları'na. Ne yapacağız bilmiyoruz.
Aslında burası da Kaz Dağları sayılır da.
Ya bizim hedeflerimiz bölge bu değil ama.
Evet.
Bu ıssız cuma videosu komik olmadığı için içimize oturdu. Komik bir şey çekmemiz lazım. Dedik hemen 2 saat uyuyoruz, uyanıyoruz. Kaz Dağları'nda tarihin en komik videosunu çekiyoruz.
Görüyor musun? Aa. Orospu çocuğunun biri kaçmış. Kanka bütün gün çıkartıp geliyorlar. Bak
Ne kadar saçma sapan bir şey ya.
değil mi?
Kıskandım.
Çok saçma ya.
<laughs> Duyuyorum.
Heh.
Kaya lazım bana. Kaya. Böyle çizeceğim böyle. Canım canım.
Ben Muğla'ya bayıldım bu arada ya.
Muğla'ya mı?
Muğla'ya.
He. Ama Muğla'ya da bayıldım değil mi?
Muğla'ya zaten bayıldım.
Hadi oğlum bir aksiyon yapın, atlayın matlayın bir şey yapın bari amına koyayım ya.
Atlarım. Oo, çıplak bile atlarım oğlum.
<laughs> Bu videoda olsun.
Videoda kesilen bir yer olmayacak, sen rahat ol.
Orayı koymayacaksın ki. Orayı koymayacaksın.
Kurgusunu yapana soracağım.
Orayı koymam mümkün değil.
Ne yapabilir? En fazla telif atarsın. Ne yapacaksın?
Görürüz.
Ha, senin için bir sansür atarım oraya. Kimse anlamaz.
Hayır.
Ne? Sansür atacağım, kapanacak konu işte.
Hayır.
Lan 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 daha ne istiyorsun? Ağrı'da ya yeter bu şarkıyı da ama ya.
O kesit direkt videoda olmayacak.
Hadi gidiyoruz baba hadi. Ne yapıyoruz burada? Buraya mı geldik biz? Geldik Kaz Dağları'na. Amacımız ne bizim? Biz buraya geldik. Mesela bizim Eceabat'tan Kilitbahir'e gitmek için bir amacımız vardı. Seyir Tepesi'ne ulaşmaya çalışıyorduk. Buradaki amacımız da Dağın tepesine ulaşmak. Biz hep bir yere ulaşıyoruz. Hani bakalım.
O zaman let them fucking go.
Ama ben yoruluyorum ya. Ya önümü açacağım. Bu ne lan? Bu ne bro?
Ne?
Soruyorum işte, sen de bana soruyorsun.
Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Müco şu an 1000 metreye çıktık gibi. Ne dedin o işe?
Oha.
Bilmiyorum ama çok merak ediyorum ya.
Çok iyi lan.
Geçen gelişime bakmıştım ama çok bir metre yoktu.
Ne bir metresi lan?
Şey. Taş fırla alıp gelsene.
Şey, Recep.
Aynen.
Recep markete gitti.
Müco buradan Reco'ya yürüyüp gelmen ne kadar süre?
Süre herhalde bir buçuk saat falan.
Ama hem gidecek hem gelecek.
Kanka çok rahat 2 saat en az.
Bir de boka selam vereceksin.
Onu bulmak lazım. Kahveleri arayacaksın biliyorum.
O adamın
Ne?
bizim arkadaşlarımızdan biriyle bir yakın bağlantısı olabilir mi ya? İsmini vermek istemiyorum şimdi.
Bu şey değil mi oğlum deniz kestanesi?
Kestane. Hayır, normal kestane de öyle dikenli işte.
Harbi mi?
Aha. Bas artık şuna amını sikeyim, bas ya. Ya üçüncüye söylüyorum bu cümleyi ya. Durum güncellemesi yapmak istiyorum. Az önce hava açıktı, şimdi tekrar kapanıyor. Çok fazla yağmur altında kalırsak ve benim pantolonum ıslanırsa ve ben böyle arabaya binersem
Ahmet ofa bas kardeş. Ahmet ofa bas kardeş.
Sezer ofa basarsın.
<laughs>
Gerçekten rahatsız hissedeceğim kendimi. Bu kadar.
Şey yaparsın. Dağın tepesine çıktığımızda çömelirsin, montun üstüne alırsın.
Bu fikir nereden aklına geldi?
Kanka özgün bir adamım. Çıkıyor bazen böyle.
Süpersin ya. Hatta şey diyeyim o zaman sana, montu üstüme almama gerek yok.
Ha. Çok da umurumda değil yani, sırılsıklam aldım. Benim için bir şey değişmiyor.
Bitti abi, bu kadar rahat relax olacaksın bu hayatta.
Devam ettir. Oraya gelelim tekrar. Devam ettir.
Neydi?
Oğlum bu hayatı nasıl tekrar seviyorum?
Bu hayatı nasıl bu kadar seviyorsun amına koyayım ya?
Ya kanka ben hayatı seviyorum da.
Ben de menemen, sabahları menemen ve Ronaldo formam için.
Sen de benim.
Aynı zamanda bu hayat için. Hayatı seviyorum. Bu son kısmı çıkartırız ya. <laughs> Gibi oldu.
Bu niye konuşmuyor ya?
Kanka siz çekiyorum işte, fokus yaptım size.
Fokus oldum hep sana dua. Nasıl o?
Evet. Bu arkaya müzik koyacağım bir de ben şimdi.
Koy.
Editi bu yapmıyor ki. Bu neyin müziğinden bahsediyor?
<laughs> Kanka ben şu an aklımda koydum müziği.
Allah Allah. Kanka bu arada var ya, önceki videonun editi çok kötü. Bırakın ben yapayım bu videoyu.
Edit yapmadık ki.
Ben yürüyorum. Böyle 15. adımımda atı şarkısı giriyor amına koyayım. Beni böyle direkt...
Anlamadım sen onun nedenini.
Bir nedeni mi var?
Yani
Nedeni mi var?
Nedeni mi var?
Nedeni mi?
Ben de bilmiyorum.
kadrajın titremediği kısma koydum ben bilerek şarkı. Çünkü yakınlaştırıyorum duruyorum, yakınlaştırıyorum duruyorum, yakınlaştırıyorum duruyorum. O net kadrajı bulmaya çalıştım.
Ama kanka ondan sonra da girmeyen kısım var bayağı. Bak gösteririm sana videoyu izlediğimizde. Hak vereceksin gibime geliyor. O zaman
Olabilir ya, ben çok uğraşmadım zaten.
<laughs> O zaman gidelim.
hadi devam edelim. O zaman hadi devam edelim. Hadi arkadaşlar devam ediyoruz. Videonun en çok tekrar izlenen yeri burası olabilir.
Daha anlamadım.
Hadi arkadaşlar yapacağız. <laughs>
Nerede?
Oh, her zaman APP
Burada gece olduğumuzu düşünsene Sezer. Sezer.
Hı.
Burada gece vakti buradayız. Ama kesin jandarma baskın atar bize bu sefer.
Kanka burası aynen.
Bana bir müsaade etsenize.
Kesin defineci yer abi burası.
Vuracağım ensesine şimdi, düşüreceğim aşağı amına.
Müco yine engel oluyor. Yine kameralar engel. Of, şu ağacın bir köküne bak, köküne. Nerede?
Hangisi?
Oğlum şu kökü çek lan. <laughs> Amına koyayım.
Ağacın şu kökü çek.
Ağacı çekeceğim diye ölmem inşallah.
Ağaç değil de yani ağacımsı.
Vallahi direkt altındaki pantolon alırım buradan.
Abi köke bak ya.
<laughs> Hangisini?
Asya.
<laughs>
Siyah gözü koydum baba. Oğlum ikiniz birden düşseniz var ya zengin olur.
Peki sen düşsen bu.
Aa, dağ çileği değil mi?
Sana bir şey mi? Sen düşsen, seni kitlesem, babandan fidye istesem amına koyayım.
Müco.
Patladık.
Dağ çileği değil mi?
Değil.
O.
Harbi mi?
Bak.
Oo, bana Sezer.
Nerede lan?
Oğlum kameraya baksana.
Moruk değil ki.
Nasıl değil oğlum?
Geçen topladığımız mı bu? Yok.
Evet.
Değil. Değil oğlum, bu daha çileği değil. Tüm sikini ayazmaya gösterdi adam.
Mücahit ya.
Çok terbiyesiz bir hal aldı bu iş. Ne misin ya? Bak şu ikisinin suyu gitti diye biliyorum. Şu kaldı. Müco hadi hadi kafana sıkacağım şimdi hadi.
Beni nereye gidiyorsun?
Oğlum gideceğiz hadi.
Oy, ne diyorsun? Siktir.
Bu arada bu sanırım kanlıca. Mantar çeşidi. Yeniyor diye biliyorum. Çiğ çiğ de yeniyor galiba.
Kanka yapma.
Evet.
Harbi mi diyorsun?
Aha. Ama kanka işte mantar çok tehlikeli bir şey.
Öyle. Şunu alsam elime dokunsam annem beni öldürür var ya. Kanka çok güzel gözüküyor ama ya.
O yüzden niye söktün ki? Keşke kalsaydı öyle.
Doğru.
Hadi gidelim.
Ama kameraya göstermem lazım.
Ama çalışıyorum. Hani çünkü ben bir şey konuşsam arabada Müco da uyanacak, muhabbet etmeye başlayacağız. Böyle gözlerimi kapatıyorum, tamam mı?
Sen de geç.
Abi zaten Sezer horlaya horlaya uyuyor. Bir de horluyor. Beni zorluyor orada.
Beni sınıyor.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Gözüm böyle şey. Gözüm sürekli titriyor. Mezar geliyor böyle gözümün önüne. Ama böyle yakından böyle böyle geliyor.
Ne diyorsun ya?
Mezar gelip duruyor. Ulan diyorum işte böyle rüyalarda görmem. Ne alaka falan yapıyorum. Sonra olayı kes.
Pembe yazmanın laneti.
Böyle insanları düşünmeye başladım. Böyle sevdiğim insanları falan aklımdan geçiriyorum. Sonra onların suratının yerinde palyanço belirmeye başlayıp palyanço geliyor bu sefer. Ama uzaktan yüzüme doğru büyüyorlar böyle.
Uyuyor muydun o sıra sen?
Hayır uyumuyorum işte. Uyuyamıyorum. Kapatıyorum gözlerimi.
Kanka bence sen uyumuşsun, uyumadığını düşünüyorsun.
Yok. Hayır oğlum biliyorum kendimi. Sonra gözümü açıyorum. Müco'ya bakıyorum. Müco böyle hala şey. Kafamı şuraya koydum. Oh çok rahat deyip bir daha değiştiriyor orayı falan filan. O dönemlerinde. Sen zaten horluyorsun.
Harbi oğlum sen nasıl 3 saniyede horlamaya <laughs> başladın ya?
Sonra bir anda uykuya daldım. Oğlum o kadar rahatladım ki. O kadar rahatladım ki. Bir uyandım. Bu uyanmıştı zaten.
Evet.
Türkiye olsam dillerde.
İlk kim uyandı?
İlk Sezer uyandı. Ama ben var ya en rahat gibi gözüken bir o kadar da rahatsız yatan kişiydim.
O ben. Evet sen çok rahattın. Benim gözüm de öyleydi.
Al kanka bacağımı arka koltuğun üstüne koyuyorum.
Ya buradan nasıl ayı çıkmasın ki zaten.
Diğerini Sezer'e uzatıyorum falan. Anca rahat ettim.
Bir şey diyeceğim, siz alarmlar çaldı mı?
Benim çaldı ya.
Benim çalmadan kapattım.
Ben hiçbirini duymadım yani.
Kaça kurdun sen?
Kurmadım ki. Sizinkileri de duymadım ben. Ve uyusam uyurdum ben. 10-11'e kadar uyurdum orada.
Ben uyandım ya, alarmsız uyandım.
Tamam şimdi onu bunu boş verin de hadi bir güncel rapor verin.
Güncel rapor şu: oy birliğiyle ya geri dönmeye ya da devam etmeye karar vereceğiz. Sadece ayı şüphemiz çok yüksek. Çok yüksek rakımda olduğumuz için.
Ve ben kokusunu da alıyorum şu an.
Ve evet, Müco'nun öyle bir yeteneği var.
Gerçekten aldım.
Domuz, mantar ve ayı kokularında uzman.
Eyvallah. Ama alıyorum kanka.
Bir yapıyor bu iş.
Ve büyük ihtimal 300-350 metre ileride.
Neden buraya gelmeye tenezzül etmiyor?
Kanka hayır.
Uzakta kanka nasıl gelsin?
300-350 metre aslında bak şuraya döndüğümüz zaman şuralarda bir yerde olması lazım.
Evet, çok uzak değil ki.
Ama şöyle bir şey var.
Ses kasabiliyor, kokuyu da iyi alıyor.
Şöyle bir şey var. Kış uykusundalar. Onları rahatsız etmek istemeyiz bence.
Uyuyan bir ayı çekmedik mi o zaman?
Sen hiç ayı gelip de uyurken çekiyor mu? <laughs> Çekiyor mu oğlum? <laughs> Bana bir anlat ya.
Ama çok güzel oğlum ya.
Ama mantıklı konuştu.
Ben çekesim gelmedi onu dedikten sonra.
Abi bak, nasıl söyleyeyim sana? En çok neye üzüldüm biliyor musun?
Hı.
Şurada semaveri yakamadık ya bunu. Hala aklım orada ya.
Bence taş kağıt makas yapalım. Kaybeden gitsin alsın.
Kabul.
Nasıl kabul edecek Allah'ım?
Kabul.
Abi yok ben bu adamın içindeyim şu an.
<laughs>
Kabul diyor bir hemen ya. Yok baba yok, şakasına dedim ben. İkiniz yapacaksınız.
Ben de varım.
Ben yokum. Ben çıksam mı ben?
Cidden gidecek alacak gelecek.
Cidden.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Burada yaklı.
La 3 kişiden illaki kaybetmem, sıkıntı yok, gel.
Siz yapın abi. Tamam kendi aranızda yapın.
Öylesine yapalım mı?
Tamam gel.
Bak gidiyormuşum mesela. Ama gelmedi.
Salih gitsem de komik olur ya. <laughs> 5 dakika güleriz buradan buna koyayım.
Sen gitsen nasıl olur biliyor musun?
Kan yarrak gibi olur.
Altıma sıçarım. <laughs> Çünkü ben şunu bilirim, gitsen de geri dönemezsin.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Bence bu video da yeterli. İkisini ıssız Cuma ile beraber bir yaparız.
Neden?
He? Şarj bitiyor.
Ciddi mi ya?
Evet. Yani bir zahmet bitsin. Kaç kare çektik. Küfür etmemek için konuşamıyorum, fark ettin mi? Bir şey demedim.
Oralara bip koyacağız ya.
Olsun, ben yine de zorluyorum kendimi. O zaman hadi güzel bir şey yapın, mutlu aile tablosu. Selamlayın kamerayı. Hayır.
Ama mutlu aile tablosu değil ya kanka. Sen niye o kadar havalı yaptın?
Evet kanka.
Ne bu yani?
Havasından değil. Bu ne kanka?
Kanka bu hani böyle yaparsın.
Yolla bir taksi yolla.
Ya.
Yolla kaldık yollarda. Tamam, yeterli.
Bence ne yap biliyor musun? Az samimiyet amcıklar.
Hatta Müco şöyle yapsın. <laughs>
He, Sezer de arkama geçsin, sen de onun arkasına geç.
Tamam. Hadi o zaman.
Ayı da ayı da gelse.
Makineyi nereye koyacağım peki?
Ayının dalga var ya. <laughs>
Kayıtta şu an, haberiniz olsun.
Onları koymazsın ya.
Ya kanka onu koyma, bunu koyma. Video bitti.
Kes amca. Ben sağda olmak istemiyorum ya.
Hadi.
Bence girişi böyle olsun. <laughs> Keşke mezarlığın girişinde böyle yapsaydık.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Arada şöyle bir şey yaptım, onu koyma.
Ne yaptın?
Şöyle bir şey yaptım.
Neden?
Kanka ama hepsini şey yapmadım. Böyle yaptığım dönem var.
Ama Salih bence sınırları zorluyor şu an. Çok <laughs> bak bak hani devam ediyor.
Bak seni sikerim ha. Seni ayıya atarım.
<laughs> Seni ayıya söylerim.
Bana kadar tatlı çıkıyorum lan ben şu an.
Sen mi ben mi oğlum, manyak mısın?
Tamam bir kameranın yarısına ben geçeyim bir de. Baksana. Ya oğlum yok şöyle bir şey ya. Bulacağım bir ayıyla evlen.